Arkadaşlar merhaba. yirmi yedi Haziran iki bin yirmi üç şirketlere ait haberleri bu kanalda sizlerle paylaşmaya devam ediyorum arkadaşlar. Girişim Elektrik firmasına bakacağız arkadaşlar. Bu firmayı tanımaya çalışacağız. Ne işler yapıyor, bunlara bakacağız. Son paylaşmış oldukları faaliyet raporunu özet şekilde sizlere aktaracağım arkadaşlar. Önce Girişim Elektrik'in kendi internet sitesindeki notlara bir bakalım arkadaşlar. Girişim Elektrik sanayi olarak elektriğin üretimi, iletimi, dağıtımı ve konsole aşamalarının tamamında hem anahtar teslim taahhüt hem de çok geniş bir yelpazede ürünün ve sistemin üretim ve tedariğini yapıyor. Mühendislik ve üretim gücümüzle kurduğumuz bin dokuz yüz doksan dokuz yılından bu yana stratejik adımlarla sürekli olarak büyümeye devam ediyoruz demişler. Ofislerimiz, çok sayıda kapalı ve açık üretim alanlarına sahip fabrikalarımız, Ar-Ge merkezimiz ve test laboratuvarımızla toplam seksen bin metrekarenin üzerinde üretim alanına sahip Ankara'daki merkez kampüsümüzde enerjinin her alanda en iyi hizmet, ürün ve çözümleri sunuyoruz. Hollanda, Makedonya, Irak, Fas, Cezayir ve Ukrayna'da yerleşik ofis ve tesislerimizde görev alan mühendislerimiz ve personelimizle önceliğimiz Avrupa, Orta Doğu ve Afrika bölgeleri olmak üzere beş kıtada altmış ülkeye ürün ve hizmetlerimizi ulaştırıyoruz. yedi ülkede bini aşkın personelimiz ve yüz ellinin üzerinde tecrübeli mühendisimizle proje geliştirilmesinden tasarıma, proje yönetiminden süpervizyona, test ve devreye alma hizmetlerinden teknik eğitimlere kadar her alanda enerji sektöründeki en kapsamlı mühendislik hizmetlerini tek kaynaktan veren alanında lider şirketler arasında yer alıyoruz demişler arkadaşlar. Evet, Girişim Elektriğin faaliyet raporuna da bir bakalım arkadaşlar. En son yayınlanan sıfır bir sıfır bir iki bin yirmi üç ile otuz bir Mart iki bin yirmi üç dönemini kapsayan faaliyet raporu toplam kırk altı sayfaymış arkadaşlar. Şimdi bu rapordaki notları özel şekilde sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Şimdi sermaye ve ortaklık yapısı arkadaşlar, pay oranları Muhittin Behiç Harmanlı yüzde kırk bir nokta kırk altı, Ali Gökhan Öztürk yüzde yirmi üç nokta on sekiz, Ramin Malek yüzde beş nokta doksan yedi, Mesut Baz yüzde üç nokta yetmiş iki, Mehmet Özkan Akman yüzde sıfır nokta sıfır iki, diğer kısımda yüzde yirmi beş nokta altmış beşmiş arkadaşlar. Pay tutarı da toplam yüz on beş milyon T L. Şimdi en yüksek paya sahip Muhittin Behiç Harmanlı Kimmiş arkadaşlar bir bakalım. İ T Elektrik Mühendisliği bölümünden bin dokuz yüz seksen yılında lisans, bin dokuz yüz seksen iki yılında da yüksek lisans dereceyle mezun olmuş. bin dokuz yüz seksen iki bin dokuz yüz doksan üç yılları arasında Barmek Holding'de orta gerilim güç kondansatör, yüksek gerilim kapasitör, bölüm üretim yöneticisi, satış pazarlama müdürü olarak görev yapmakla birlikte aynı zamanda holdinge bağlı Güneş Elektrik ve Yönetim Kurulu üyeliği yapmıştır. bin dokuz yüz doksan dokuz yılından itibaren de Girişim Elektrik Sanayi Taahhüt ve Ticaret A Ş'nin kurucu ortağı ve yönetim kurulu başkanı olarak görevine devam etmekteymiş arkadaşlar. Şirketin faaliyetleri ve faaliyetlere ilişkin önemli gelişmeler başlığı altında burada mühendislik ve projelendirme hizmetleri, anahtar teslim yapım işleri, satış pazarlama, üretim faaliyetleri, otomasyon ve yazılım hizmetleri, saha tip, saha tip ve özel test hizmetleri sunuyormuş Girişim Elektrik. Sektörle ilgili önemli gelişmeler şöyle. Girişim Elektrik'in halka arzı sonrası makine ve ekipmanları ile birlikte alınan hazır fabrikalar, mevcut fabrikalara yapılan ilave makine yatırımları ve trafo fabrikasının üretime başlaması, yirmiye yakın Ar-Ge projesinin tamamlanması ve Girişim Elektrik'in mühendislik ve bağlı ortaklığı Europower Enerji'nin üretim faaliyetlerinin kalitesi Türkiye ve dünya pazarında ciddi karşılık bulmuştur. iki bin yirmi iki yılı başında dünyada hakim olan savaş ortamı ve bunun beraberinde getirdiği enerji krizleri, enerji fiyatlarındaki artış ve pandemi sürecindeki belirsizlik nedeniyle ertelenen yatırımların hayata geçmeye başlaması Türkiye ve dünyada enerjiye olan talebi ciddi şekilde artırmıştır. Şimdi Europower Enerji ve Otomasyon Teknolojileri Sanayi Ticaret A Ş üretim firmasıdır. Europower Enerji, elektrik üretim, iletim ve dağıtım sistemlerinde kullanılan farklı dünya standartlarında birçok farklı tipte ve teknik özellikle yüksek gerilim, orta gerilim ve alçak gerilim ürün ve sistemin üretimini yapmaktadır. Ürettiği bu elektriksel ve elektromekaniksel ürünlerin ve sistemlerin ihracatını dünyada yirmi beşten fazla ülkeye gerçekleştiren Europower Enerji ayrıca ürettiği tüm ürünler ve bu ürünlerin kullanıldığı sistemlerin tamamı için mühendislik, tasarım, anahtar teslim, kurulum, uygulama, test, devreye alma ve eğitim hizmetleri de vermekteymiş arkadaşlar. Burada üretimi yapılan ürün ve sistemlerin detaylarına ilişkin genel kataloğundan ulaşabilirsiniz. Ürünler de aşağıda verilmiş arkadaşlar. Yüksek gerilim ayırıcıları. Bunların hepsini okumayacağım arkadaşlar. Güneş santralleri için arazi tipi Konstrüksiyon sistemleri, güneş santralleri için çatı, otopark ve yüzertif taşıyıcı sistemler, mobil trafolar. Şimdi Girişim Elektrik Morocco, Girişim Elektrik'in sunduğu ürünleri ve hizmetleri ve Europower Enerji olarak üretimi yapılan ürün ve sistemleri öncelikle Fas olmak üzere tüm Afrika'ya sunmak üzere kurulmuş bir şirkettir. Hem bölgedeki anahtar teslim projeleri yürütmekte hem de ürün ve hizmet tedariği yapmaktaymış arkadaşlar. Europower Enerji Du Skopje, bu da arkadaşlar Girişim Elektrik'in sunduğu ürünleri ve hizmetleri ve Europower Enerji olarak üretimi yapılan ürün ve sistemleri öncelikle Makedonya ve Balkan bölgesi olmak üzere tüm Doğu Avrupa'ya sunmak üzere kurulmuş bir şirkettir. Hem ülkedeki ve bölgedeki anahtar teslim projeleri yürütmekte hem de ürün ve hizmet tedariği yapmaktadır. Europower Algeria Sal, bu da arkadaşlar Girişim Elektrik'in sunduğu ürünleri ve hizmetleri ve Europower Enerji olarak üretimi yapılan ürün ve sistemleri Cezayir pazarına sunmak üzere kurulmuş bir şirket arkadaşlar. Europower Ukrayna, bu da aynı şekilde Ukrayna'da ve Doğu Avrupa ülkelerine sunmak üzere kurulmuş bir şirket arkadaşlar. Smart Power Enerji İnşaat, Taahhüt ve Otomasyon Teknolojileri Sanayi Dış Ticaret A Ş'de, bu da Girişim Elektriği ve Europower'ın ürünlerini öncelikle Irak olmak üzere tüm Orta Doğu'ya sunmak üzere kurulmuş bir şirket arkadaşlar. Elektrex Dış Ticaret A Ş'de grubumuzun İstanbul Tuzla serbest bölgesinde kurulmuş ve uluslararası ticaret, ithalat, ihracat, transit işlemler dahilinde işleme ve benzeri gibi işlemleri gerçekleştiren serbest bölge dış ticaret şirketiymiş arkadaşlar. Girişim Power Enerji Savunma Havacılık ve Uzay Otomasyon Teknolojileri Sanayi Taahhüt Ticaret A Ş şirketi de bu da grubumuzun savunma sanayine ürün ve hizmet sunma ve yeni çözümler geliştirme faaliyetlerini yürütmek amacıyla kurulmuş şirkettir. Burada P A K P V Solar Teknolojileri A Ş, bu da şirket güneş paneli üretimi yapmak üzere yatırım yapmaktadır. Bu şirketle beraber Europower Enerji B V bu Girişim Elektriği'nin sunduğu ürünleri ve Europower'ın ürünlerini Hollanda ve Benelux bölgesi olmak üzere tüm Avrupa'ya sunmak üzere kurulmuş bir şirkettir. Öncelik güneş enerjisi santrallerinde olmak üzere tüm bölgedeki anahtar teslim projeleri yürütmekte hem de ürün ve hizmet tedariği yapmaktaymış arkadaşlar. Evet, şirketler ve faaliyet alanları böyle arkadaşlar. Burada raporda e, projeler, tamamlanan projeler var. Bunlar listelemişler. Bunların hepsini okumayacağım arkadaşlar. Rapor Çünkü kırk altı sayfa. Şimdi kur riski ile ilgili raporda şunlar belirtilmiş arkadaşlar. Şirketin yurt dışına gerçekleştireceği satışlar, mal alımları, yurt içi satış işleri arasında meydana gelebilecek farklı para birimlerindeki işlemlerde dövizde meydana gelebilecek dalgalanmalara ilişkin riski ifade eder. Dövizli alımlar ve yerel paradan yapılan satışlarda sektörün ve dolayısıyla şirketin büyüme, kar ve nakit akım riskleri söz konusu olabilecektir. Şirketin iki bin yirmi iki Mart sonu itibariyle kur riski bulunmamaktadır. Ancak izleyen yıllarda dövizli mal alımlarında yüksek kurdan, satışlarda ise düşük kurdan işlem yapılması şirketin gelirlerinde düşüşe yol açabilecektir. Kur dalgalanmaları firmayı ihracata yönlendireceği için yurt içi piyasadaki hedeflerde düşme yaşanabilir. Dövizli işlemlerde kur riskinin hediye edilmesine ilişkin şu döneme kadar herhangi bir sözleşme yapılmamış olup izleyen dönemlerde hedging yapılması değerlendirilecektir demişler arkadaşlar. Politik risklerle alakalı burada iki bin yirmi bir demişler ama itibariyle ürünlerini pazarladığı ülkelerde böyle bir risk bulunmamaktadır demişler arkadaşlar. İnternet sitelerinde şöyle bir yatırımcı sunumu paylaşılmış Ağustos iki bin yirmi iki arkadaşlar. Toplam bu da otuz bir sayfaymış. Bakalım. Ankara Kazan ve Ankara Temelli'deki yüz yirmi bin metrekarelik açık, yetmiş bin metrekareye kapalı alanda yedi fabrikadan oluşan tesislerinde, yurt dışında ise Hollanda, Makedonya, Fas, Cezayir ve Ukrayna'daki yerleşik ofis ve tesislerinde faaliyetlerini yürütmektedir. bin dokuz yüz doksan dokuzdan beri gerek Türkiye'de gerek yurt dışında farklı sektörlerden pek çok kilit müşteriye geniş bir yelpazede ürün ve servislerini sunmakta olup beş kıtada yetmişe yakın ülkede yüzlerce projeyi başarıyla tamamlamıştır. Evet, grup faaliyetlerinde mühendislik, proje dizaynı, anahtar teslim, taahhüt işleri, satış pazarlama, özel distribütörlük, üretim, test hizmetleri var arkadaşlar. beş kıtada yetmiş ülkede enerjiye ihtiyacınız olan her yerde biz varız. Haziran iki bin yirmi iki itibariyle ürün ve hizmet ihracatı yapılmış ülkeler. Burada arkadaşlar Afganistan var, Almanya, Arnavutluk, Azerbaycan, Bahreyn, Bangladeş, Belarus, Belçika, Benin, Birleşik Arap Emirlikleri, Birleşik Krallık, Bosna Hersek, Bulgaristan, Burkina Faso, Cezayir, Çin Halk Cumhuriyeti. Yani ülkeler burada yazılı arkadaşlar. Bayağı bir ülke var. yetmiş ülkeymiş. Evet, küresel ofisler ve grup firmaları. Merkez Ankara, Elektrex İstanbul, Tuzla serbest bölgede, Europower Skopje, Üsküp Makedonya'da, Europower Enerji Hollanda Amsterdam'da, Europower Algeria, Alger Cezayir'de, Europower Ukrayna, Odessa Ukrayna'da, girişim Monaco'da, Casablanca Fas'ta arkadaşlar. Evet, burada haritada zaten görüyorsunuz. Böyle tesislerin fotoğraflarını paylaşmışlar.
Türkiye'de enerji sektörünün etkileyici büyüme performansını paylaşmışlar. Dünyada, Avrupa'da ve Türkiye'de enerji tüketiminin gelişimi. Dünyada artış yüzde on dört nokta üç, Avrupa'da yüzde bir nokta dörtlük bir düşüş, Türkiye'deki artış yüzde kırk nokta sekiz arkadaşlar. Dünyada, Avrupa'da ve Türkiye'de elektrik üretiminin gelişimine baktığımız zaman da dünyada yüzde yirmi yedi nokta sekizlik bir artış var üretimde. Avrupa'da yüzde üç nokta altılık bir artış var. Türkiye'deki artış ise yüzde kırk beş nokta üçmüş arkadaşlar. iki bin yirmi ikinin ilk yarısında öne çıkan notlar. Tabii bu, yani bunların tabii güncellenmesi lazım. Siteye böyle hatta beraber bakalım arkadaşlar. Bakın sunumlar diyoruz. Yatırımcı sunumu sadece Ağustos iki bin yirmi iki var. Yani bunun güncellenmesi lazım. Bundan dolayı bu kısmı atlıyorum arkadaşlar. iki bin yirmi ikinin ilk yarısında öne çıkan notlar demişler. Umarım firma bu yatırımcı sunumunu günceller. Yani firmaların bunlara bence dikkat etmesi lazım. Çünkü çok basit bir şey arkadaşlar. Yani şu koskoca firmanın şurada sunumu güncellemesi bence çok basit ama neden bunu yapmamışlar bilmiyorum. Yani ben mi göremiyorum? Bakın sunumlar dediğimde yatırımcı sunumu sadece Ağustos iki bin yirmi iki yüklenmiş. Evet, iki bin yirmi iki güneş paneli fabrikası yatırımı. Bakalım arkadaşlar önemli gelişmeler. Tabii ki bu iki bin yirmi iki yılına ait. Yenilenebilir enerji santrallerine olan talepteki hızlı artış sebebiyle güneş paneli fabrikası yatırımı yapılmasına karar verilmiş. Bu yatırım için burası neresi acaba? A S O iki Organize Sanayi Bölgesi içinde bulunan otuz bin Ankara mı acaba? A S O dediği Ankara mı bilmiyorum. otuz bin metrekare açık alan üzerinde kurulu dokuz bin metrekarelik kapalı alana sahip fabrika binası tahsis edilmiştir. Üretim için gerekli makine siparişleri verilmiştir. Bayağı bir önemli gelişme var da rapor çok güncel olmadığı için sizlere aktarmıyorum arkadaşlar. Trafo fabrikası kapasite artırımı var. Güneş enerjisi santrali kurulumunda liderlik. Burada Balkanlar ve Baltık bölgesinde güneş enerjisi santrali kurulumu var. Güneş paneli fabrikası yatırımı, Europower Enerji'nin halka arzı zaten halka arz edildi. Bu sunum ve şöyle bir çekince notu var. Bu sunumda yer alan hiçbir bilgi yatırım tavsiyesi içermemekte olup burada yer alan herhangi bir tavsiye belirli alıcıların yatırım amaçları, finansal durum veya belirli ihtiyaçları değerlendirmesi esas alınarak oluşturulmamıştır. Yani bu videoda söylediklerimiz yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Girişim elektrikle alakalı bu bilgileri sizlerle paylaşmak istedim. Benim beğendiğim şirketlerden bir tanesi arkadaşlar.
Evet, faaliyet raporunu sizlere aktarmak istedim. Borsaya yatırım yapıyorsanız bu kanalı takip edebilirsiniz arkadaşlar. Bugün kanala Smart Güneş Enerjisi'nin faaliyet raporunun özetini yükledim. Onu da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Videoyu da beğenmeyi lütfen unutmayın. Hepinize bol kazançlar. Kalın sağlıcakla.